24 Ekim 2014 Cuma saat 10.55. Otobüsteyim. Ankara'dan İstanbul'a gidiyorum. Televizyonun ekranında bir televizyon programını açıyorum. Gündüz hanımefendiler için hazırlanmış bir program. Cuma günü olduğu için Fatih Çıtlak hocamız da orada programda konuk. Bir hanımefendi programa bağlandı. İsmini burada telaffuz etmeyeyim fakat ben notumu aldım buraya. Hanımefendi şöyle bir sual yöneltiyor hocaya. Hocam diyor, benim eşim kumarbaz ve alkolikti. Eve hiçbir şey getirmezdi. Ve benim 6 aylık bebeğim, onu emziremediğim için, gıdalanamadığım için sütüm olmuyor. Sütüm olmadığı için de emziremediğim için açlıktan öldü. Birincisi bu bir kafa karışıklığı. Müslüman olduğunu iddia ettiğimiz bir toplumda emzirilemediği için açlıktan ölen 6 aylık bir çocuk. Bir. Sual şu. Benim etrafımda kimse olmadığı için ben de bu defin, kefen işlerini bilmiyorum. Bir koli kutusu, bir kolinin içinde yavrumu 3 gün buzdolabına beklettim. Bunun bir mesuliyeti var mıdır diye soruyor. Alın size ikinci kafa karışıklığı. Bu suali duyunca dedim ki ya Rabbi sen merhametin çok büyük, bizi helak etmiyorsun. Bizim yanı başımızda açlıktan ölen 6 aylık bebekler var. Annesi yavrucağını koli kutusunun içinde 3 gün buzdolabında bekletiyor ve ya Rabbi sen bizi helak etmiyorsun. Alın size kafa karışıklığı. Daha sonra da gelmiş kayınbirader demiş ki bu iş böyle olmaz. Ben bunu gideyim eski bir mezarın üstüne gömeyim. Şimdi alın size bir kafa karışıklığı daha. Şimdi bizim İslami literatüre göre 3. 40'tan sonra çocuğa ruh üfleniyor ve düşük olsa dahi ona cenaze namazı kılmak icap ediyor. Ama kefen yok, hiçbir şey yok. Onu götürüyorlar, eski bir mezarın üstüne defnediyorlar. Alın size bir kafa karışıklığı daha. Yani yönümüzü biz kıbleden ne zaman döndük? Yani biz kıbleden veçhimizi kıbleden döndüğümüz anda bizim sadece kafamız değil abi, şirazemiz kaydı, her şeyimiz karıştı. Evimizde kıbleler çapraz oldu olalı bizim her şeyimiz çapraz, düz giden ne işimiz var arkadaş?